Gençler merhaba. Karşınızda şimdi sizin için yazılı soru çalışmasını yapıyoruz. Sizin için özellikle seçtiğim soru arşivlerini gençler, öğretmen en çok vurguladıkları ve en çok zorladığı kısımları görerek hazırladım. Umarım sizin için faydası olur ve artık yüz alırız. Ve biyoloji sizin için sorun olmaktan çıkar diye umuyorum. Biyoloji koçunuz Taner Hoca şimdi başlıyor. Hadi gelin beraber çözelim. Diyor ki soru birde iki N kromozomlu eşey ana hücresinin, yani diyor ki üreme organının iki N kromozomlu olduğu zaten biliyoruz, vermişiz de burada. Bu arkadaş mayoz bölünme geçirecek. Kromozom dağılımı yanına verilmiştir. Yani burası iki N'dir. Daha sonra buna göre mayoz bölünme sonunda oluşan yavru hücrelerin kromozom dağılımı aşağıda çiziniz gençler demişim ve bu kısmı gençler öğrenci çözmekte, çizmekte zorluk yaşıyor. Bunu nasıl halledeceğiz? Şimdi burada normalde sizin için gençler şöyle çubuklar verilir. Şimdi burada iki tane kromozom vardır. İkisi de birbirinin homoloğu olduğu için aynı gençler süreçten aynı uzunlukta olduğu için ben burada iki N diyorum. Ve bu arkadaş iki tane kromozomu temsil eder. Ama eğer ki ben bunu bire indiriyorsam bu da n eşittir bir olmaktadır. Şimdi bakalım burada soruyu nasıl çözüyoruz. Her biri gençler sembol, her bir çizgi bir kromozomdur. Bunu unutmayın. O yüzden burada toplamda iki N eşittir. Bakın bir, bir. Burada çizdim. iki, üç ve dört, beş, altı, yedi, sekiz tane burada kromozom varmış. Yani sekiz tane sembol var. Eğer ki ben bunu mayoz bölünme geçiriyorsam mayoz sonucu bu arkadaş gamet oluşturduğu için yarıya düşeceği için dörde düşmesi lazım. İlk başta bunu düşünürsek hallederiz. Sonra sembolleri yapmak gayet kolay. Bakın birini yaptım, ikincisini yaptım, üçüncüsünü yaptım. Daha sonrasında dördüncüsünü yaptım. Derken bu kadar kolay. on puan cebimize koyduk. Haydi gelin diğer sorumuza başlayalım. Diyor ki aşağıdaki olaylardan hangileri mayoz bir, mayoz iki ve her ikisinde görülme durumlarını işaretleyiniz. Gençler bu çok güzel bir soru. Bunu iki tarafı da sorguladığı için öğretmenlerimiz, öğrenci de burada bir karmaşıklık yaşar. Mayoz iki, mayoz bir gider gelir. Onu bir halledeceğiz. E biliyorsunuz ki ilk öncülümüzde crossing over var ama o kime aittir? Mayoz bölünmenin profaz bir kısmına. O yüzden burada gençler görülürken geriye kalan kısımda görülmez. Bu profaz bir kısmına özgüdür. İğ ipliği oluşması her ikisinde de vardır. Hem burada hem de burada yapıştırıyoruz. Kardeş kromatit ayrılması o mayoz ikiye ait. Mayoz birde ne vardı? Homolog kromozom ayrılması. O yüzden burada kardeş ayrılmaz ama diğer kısımda mayoz ikide kardeş kromatit ayrılır diyoruz.
Sentromer bölünmesi o ne demek hatırlatalım. Şöyle bir kromozom gençliği çizelim. Orta kısmı merkez, mer. Mer kısmını burada kullanıyoruz. Mer kısmı neymiş? Sentro, yani burada gençler birleşme aşamasından bahsediyoruz. Bu arkadaş nasıl ayrılır teker teker kardeş kromatit haline gelir? Tabii ki mayoz ikide. O yüzden sentromer bölünmesi bizim mayoz birde yok. Mayoz ikide var. Her ikisinde ortak zaten olamaz. Mantıksız olur. Homolog kromozom ayrılması burada mayoz birde var. Ardından gençler mayoz ikide yok. O yüzden ortak da olamaz. Gayet de gençler eleyici bir soru. Umarım faydası dokunmuştur diye düşünüyoruz. Peki şimdi mitoz ve mayozun ortak özelliklerinin beş tanesini gençler bize yazınız demiş. Mesela üstte zaten birkaç bilgi de vermişim. Bak burada iğ ipliği oluşmasını direkt yazabilirsiniz. Alın size tüyo mesela. Bazen öğretmen olarak gözden kaçırılır, böyle sorular yazılır. O yüzden hatırlamazsak eğer bir yerlerden bir şeyler kopya almaya çalışalım. Çünkü konu bir bütün olduğu için bir yerlerden bir şey kapabiliriz. O yüzden ikisinde de yine iğ ipliği oluşması var mıdır? Tabii ki gençler iğ ipliği oluşur diyebiliriz. Aynı zamanda hatırlarsanız organellerin erimesi vardır. Çünkü onlar dışarı çıkacaklar. O yüzden kim eriyecek burada? Çekirdek zarı. Aynı zamanda çekirdekcik. Yetmez bir de endoplazmik retikulum, ama bunun için genelde zarlı organeller gençler denir. Bunların zarı ne olur? Eriyip kaybolup diyeceğiz gençler. Erirler. Olay bu kadar basit. Başka neyimiz var? Diyeceğiz ki bölünme öncesi D N A eşlenir. Bak bu çok önemli. Bölünme öncesi bölünme öncesi bir geriye almamız lazım burada. Bölünme öncesi D N A kendini ne yapar? Tabii ki eşler diyeceğiz. Ve ikisinde de bir durum daha söz konusu. Bakın burada kardeş kromatit ayrılması demişiz değil mi? E, mayoz iki kime benzerdi? Tabii ki mitoza. O yüzden baktığımızda burada kardeş kromatit ayrılır mı? Tabii ki kardeş kromatitler gençler ayrılır diyeceğiz. E, yetmez ikisinde, ikisinde de sitokinez mi gerçekleşir? Tabii ki diyeceğiz ki bölünme sonucu bölünme sonucu sitokinez gerçekleşir. Yani sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Ama sitokinez olayı biliyorsunuz ki mayoz bölünme sonucunda dört tane hücre, mitoz bölünme sonucu iki tane hücre oluşur. Aman ha, buna dikkat ediyoruz. Şimdi geldik bir diğer kısma. Ne var? O da diyor ki eşey üremenin genel özelliklerinden dört tanesini yazınız. Eşey olmayan canlılar. Yani eşsiz üreyebilen canlılar. Keşke biz de öyle olsak. Ne yapardık? Hemen kendimizi ikiye ayırırdık ve derken çoğalmış olurduk diyoruz. Bir planarya gibi geçti olabilirdik. Ama o kadar şanslı değiliz. Peki burada nelerden bahsediyoruz? E, bahsediyoruz? Diyor ki başka bir ihtiyacın yok. Tek atadan gençler meydana gelir diyeceğiz. Tek bir ata sayesinde olabiliyormuş. Ardından Ardından bu mitoz bölünme odaklıdır. Bakın bu bölünme gençler şekli bunun için geçerlidir. Mitoz bölünme odaklıdır diyeceğiz. Peki bunun dışında nelerden bahsedeceğiz? Bir de diyeceğiz ki buradaki kısımda oluşan can atasıyla aynıdır. Birebir benzerdir. Mutasyon tabii ki olmazsa. O yüzden diyeceğiz ki oluşan canlı atası ile aynıdır. Peki son maddemizi ekleyeceğiz. Kalıtsal çeşitliliği sağlar mı? Tabii ki sağlamaz. Kim hariç? Tabii ki mutasyon hariç. O yüzden kalıtsal çeşitlilik burada sağlamaz ifadesini kullanıyoruz. Ve derken soru beşe geçiyoruz. Bir diğer gençler sizin zorlandığınız soru kalıplarından biri. Bir de bunu çözelim. Umarım bu seferki gençler mayoz bölünme daha da iyi oturacağını düşünüyorum. Peki neymiş? Diyor ki hem mayoz hem de mitoz bölünme bir evresini temsil etmekte, edebilmektedir buradaki kısımda. E şimdi baktığımızda burada mayoz dersek başka bir evreden konuşacağız. Mitoz dersek başka bir evreden konuşacağız. Ama burada asıl mesele gençler ayrılık olduğu için anafaz olduğunu biliyoruz. Ama mayoz olursa ne olması lazım? Mayozda gençler bizim için kardeş kromatit ayrılıyorsa mayoz ikiyi temsil eder. O yüzden ne oluyor burada? Anafaz ikiyi temsil eder. Tamam mıyız? Ama eğer mitoza gelirsek eğer mitozda zaten bir anafaz bir veya iki durumu söz konusu değil. Direkt anafazdan bahsedeceğiz. Burada da her kromatit gençler tabii ki bir nedir? Kromozom haline almıştır. Burada üst kısımdaki kutupta bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kromozom var. O yüzden bu kısımda üstte altı, altta altı, toplamda on iki tane kromozom varmış buradaki kısımda. Ama kardeş kromatitlerden bahsedeceğiz. Bizim için mitozda sizce kromozom sayısı değişir mi? Değişmez. Bunların bir önceki hali şöyle olduğu için bir temsili halimizi gençler gösterdiğimiz için birer kromozomdur. Demek ki mitozda bu arkadaşın kromozom sayısı kaçmış? altıymış. Bakın mitozda burada altı olduğunu gençler söyleyeceğiz. Ama mayozda ilk yarılanma kimde oluyor? Mayoz birde oluyor. O yüzden bu evreye gençler kısmında yani baktığımızda kromozom sayısı üst üste dizildiği için onlarda toplamda burada bizim için kaç lazım? Tabii ki altı, altta da altı, toplamda mayoz bölünmede on iki tane kromozom varmış. O yüzden mayoz bölünme kısmını burada ne yapacağız? Ayıracağız. Bakalım nasıl çözeceğiz şimdi. Mayoz bölünme geçirdiğini düşünürsek hangi evresini gösteriyor olabilir demişiz burada. Tabii ki hangisi? Anafaz iki. Zaten bunu yazmıştık.
Mayoz bölünme sırasında ana hücrenin kromozom sayısı kaçtır demişiz. E tabii ki altı olacak. Bunu da bulduk zaten. Mitoz bölünme gençler geçir düşünürsek. Ama şöyle bir şey var. Ee, yanlış öncülü okuyup yanlış yere gençler yazdık. Mayoz bölünme sonucunda on iki tane olduğunu söylemiştik. Mitoz bölünme düşünürsek kaç olacak? Tabii ki altı tane. Bizim için mitoz bölünme sırasında ana hücrenin kromozom sayısı ee, kaçtır diye sorarsa altı. Üçüncü öncülün yerini bir kez daha değiştiriyoruz. O da gençler şu olacak. Hangi evresini temsil etmiş? Tabii ki anafaz kısmını. Öncüleri okusak da gençler cevabı yanlış yerlere bu seferlik yazdık. E, derken ama sorunu çözdük. Şimdi geçiyoruz diğer bir soru kısmına. Evet, bir diğer zorlandığınız sorular. Bunda siz çok zorlanıyorsunuz. Ben de bunu dikkate alarak size bayağı bir gençler nereden nasıl gelir hem basit bir şekilde sormaya çalıştım hem de öncül olarak çok şey istedim ki sıkıntı yaşamayın diye. Diyor ki iki tane karakter var. Biri A, biri B. Tamam işte bu çok önemli. Çünkü bu bir di hibrit gençler çaprazlaması gibi düşünebilirsiniz yani. Ama tabii ki tam orada değiliz yani. Peki burada ne var? İki tane heterozigot karakter var. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B diye ayırmışız buradaki kısımda. Ama bunları birbirine bağlarsak bağlı gen, ayırırsak bağımsız gen gençler meselesi vardır. O yüzden bunlara diyor ki farklılık meydana gelir. Nasıl gelir onlara bakacağız. Cevaplayacağız sorularımızı. Şimdi bağımsız genler dediği olan şudur. Karakterlerin aynı kromozom üzerinde, karakterlerin aynı gençler genlerin aynı kromozom üzerinde bulunmasına biz bağlı gen, farklı bulunuyorsa bizim için bağımsız gen. Ve burada bir diğer tüyümüz var. Her çizgi bir kromozomdur. Eğer ki kromozom birleşmişse bağlı gen, birleşmiş, birleşmemişse farklı genler, yani bizim için bağımsız genlerden bahsedeceğiz. Peki nasıl oluyor buradaki kısımda? Bakın şu bir kromozomdur, şu da bir kromozomdur, kromozomdur, kromozomdur. Ama bakın bu da bir kromozom, bu da bir kromozom. Farkı anlatabildim mi? Siz bunları zaten şöyle görüyorsunuz. Yani genelde şu şekilde gösterilir veya üşenirse öğretmenlerimiz de şöyle gençler yazabilirler. Ama ben genelde iki türlü yazıyorum ki öğrenci hepsini görsün ki bir sonraki aşamada farklı gelirse şaşırmasın diye. Bizim derdimiz de zaten sizin sorunuzu azaltmak yani. Peki ne diyor buradaki yerde? Büyük A küçük küçük A, büyük B küçük B genotipli bireylerin bağımsız ve bağlı olduğu durumları oluşturabilecek gamet çeşidini hesaplayınız. Bakın burada hepsine gençler bakacağız. Şimdi diyor ki bunu ayrı bunu ayrı hesaplayacağız. Bağlı olursa nasıl, bağımsız olursa nasıl diye gençler durum söz konusu. Şimdi Hmm, kaç tane kromozom olduğunu söylemiştim. Bunu ekstra yazalım. Kromozom sayısı eşittir burada dört. Buradaki ise kaçtır? ikidir gençler de ifade ettik. Peki gamet çeşidi nasıl bulunacak? Şöyle. Bakın canlarım. Bir karakterde iki tane farklı gen varsa, yani şu var. Şu uzun boy, şu da kısa boy. İkisi de farklı gen değil mi? Tabii ki. Ama bunlar aynı gen. Bunlar aynı gen. O yüzden baktığımızda burada iki tane olasılık var ya. Şunların kendi içerisinde gelme olasılığı iki. Bunun gelme olasılığı yine iki. O zaman iki çarpı ikiden kaç yapıyoruz burasını? dört yapıyoruz. Ama bir de buna geldiğimizde bağlı genlerde şunun gençler kendi içerisinde ve şunun kendi içerisinde gelme olasılığı ikidir. Fazla değildir. O yüzden bağlı genler de ikidir. Hocam peki bunlar şöyle olmuş olsaydı o zaman nasıl olacaktı? Büyük A, büyük A, büyük B ve büyük B olmuş olsaydı burada bir farklılık var mı? Yok. İkisi de gelse zaten yüzde yüz olasılıkla gelecek. O yüzden bir diyeceğiz ama bizim şu anda bununla bir işimiz yok. Peki crossover olursa ne olur? Diyor ki bunları bağımsız düşün. Niye? Çünkü şu arkadaş sadece önceden böyle gelirdi. Bu da sadece şöyle gelirdi. Ama biz bunları dağıttığımızda parça bütünlük gençler ayrıştırması yaparsak büyük A burada küçük B ile gelmiş. Küçük A ile büyük B eşleşme yapmış. Toplam dört tane olur. Yani burada şu var. Diyor ki sen bunları bağımsız gibi düşün. Heterozigotları say sonra çarp gitsin diyor. O yüzden bu kısımda kaçmış? dört taneymiş. Ve geldik diğer kısma. Diyor ki büyük A küçük B, büyük B küçük B bireyinin kromozom sayısını bağımsız ve bağlı olduğunu durumları belirtiniz. Onu zaten yaptık ama yine de burada dört diyeceğiz. Burada da kaçmış gençler? iki. Genlerin çeşitliliği açısından toplam kaç farklı gen olduğunu yazılmak. Mesela bakın bunlarda zorlanıyorsunuz. Şimdi bir karakter özellik demektir. Bir canlıdaki karakteristik gençler özellik şudur. Mesela her meyve aynı şekilde mi? Hayır. Yaprak aynı şekilde mi? Hayır. Tohum aynı şekilde mi? Hayır. Bunların her biri kendisine özel karakteristik özellikleri vardır. Yani türe özgüllüğü vardır. O yüzden size çiçek şekli bile burada değişkenlik gösterebiliyor. Bu yüzden baktığımızda mesela karakter ne olsun bizim için? Ee, mesela kiraz meyvesi diyelim burada. Kiraz meyvesi. Bunu gençler şöyle göstereceğiz. Kimisi büyük A, kimisine küçük A diyeceğiz. Bakın bu bir gen, bu da bir gen. İkisi birleşirse ne olur? Genotip olmak. Ama bize gen sormakta. O yüzden her harf bir gen olduğuna göre kaç farklı gen var bizim bağımsız genlerde? Tabii ki dört tane. Bağlı genlerde de yine kaç tane? Yine dört tane. Değişmez ki bağlasam bile. Yine bakın burada bir, iki, üç, dört tane olan durum söz konusu. Genlerin bağımsız dağıldığı durumda, bakın şuradan gençler bahsediyor. Bir gametin oluşma ihtimali hesaplayın. Şimdi bakın burada direkt net cevap verebilirsiniz. Niye? Çünkü zaten toplamda dört tane ne oluşuyor? Bakın bir, iki, üç, dört tane Gamet oluşuyor. Ben bunlardan birini seçersem ne olur? dörtte bir olasılık olmaz mı? Yani o zaman ne olacakmış? bir bölü dört olacakmış. İstersen böyle yaparsın. İstersen biri yazarsın gençler, bir tane istenildiği için. Kaç tane gamet çeşidi vardı burada? dört tane. Al yine sana aynı mantıkta, fark eden bir şey yok. Yeter ki soru çözülmüş olsun. Şimdi ise yedinci soruya gençler başlıyoruz. Güzel bir soru ve bunlarda da çok çok takılıyorsunuz. Mendel'in soruları gençler. Divri çaprazlaması. Bakalım bu da nasıl çözülüyormuş. Size faydam dokunması için elimden geleni yapıyorum. Peki bakalım neymiş? Diyor ki bir araştırmada bezelyenin tohum renklerini ve şekilleri üzerinde yapılan çaprazlama sonuçları incelenmektedir. Burada zaten iki tane karakter var. Biri tohumun gençler rengi, diğer kısım ise ne olmakta? Tabii ki şekli. O yüzden burada S kısmı ve D kısmı bizim için karakter kısmını temsil etmektedir. Peki diyor ki heterozigot sarı olan düzgün tohumlu bir gençler bit, e, bitkinin büyükse küçükse büyük de küçük de çaprazlayacağız. Çekinik özellikler gösteren ve yeşil ve buruşuk olandan, yani küçükse küçükse küçük de küçük de. Ben bunu heterozigot hazırlayabilirdim ama böyle yaptım ki bir bakış açısı kazanan gençler diye, hep standart sorularınız olmasın diye böyle bir şey yapmak istedim. Ve her karakter kendi içerisinde çaprazlanır. Bunun sebebi gençler lokustur. Bunu zaten öğrendiğinizi düşünüyorum. Büyük S'nin karşısında küçük S gelir. D'nin karşısında gençler küçük D gelir. Ben burada bağlı gen göstersem de farklı farklı gösterebilirim. O yüzden bu kısımda gençler amana dikkat edelim yani. Ben bunu bir daha toparlayayım. Büyük ihtimalle kafanız karışabilir burada. Bir daha gösteriyorum. Burası bizim için büyükse, diğer kısım ise bu şekilde büyük D'ye küçük D kısmını temsil edelim. Peki şimdi soru çözelim. Her karakter kendi içerisinde çaprazlandığına göre büyükse küçükse, yine büyükse küçükse gelmekte. Küçükse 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 küçükse. Dağıtırsak büyük D büyük küçük D büyük D küçük D küçük D küçük D küçük D küçük D. E farkındaysanız tekrar etmesinden kaynaklı. Burada olasılık zaten birebir gençler benzer olacaktı. Yani şundan bahsediyorum. bir bölü dört değil de iki bölü dört diye ifade edeceğiz. O yüzden şunları saymasak da bizim için olabilir. Peki bakalım nelerden bahsediyoruz. Çaprazlama sonucu sarı düzgün tohumlu bezelye oluşma olasılığı kaçtır? Sarıyı istiyoruz, değil mi? Burada bizim için yeşil de var. O zaman sarı kaçmış? bir bölü iki veya iki bölü dört silmediysek eğer. Diğer kısımda gençler ne olacak?
Sarı ve düzgün dediği için büyük D'leri alacağız. O zaman bir bölü iki de buradan gelecek. Sonuç kaç çıkacak? bir bölü dört. Bu kadar basit. Diğer kısma bakalım. Yeşil düzgün tohumlu bezelye oluşma olasılığı kaçtır? Küçük S'yi aldık burada, kaçmış? bir bölü iki veya iki bölü dört. Aynı zamanda küçük gençler değil de bakın düzgünü sormuş bu sefer de bize. Yani buruşuk değil de. O da ne olacak? Yine bir bölü iki olacak. Çaprazlarsak bir bölü gençler dört çıkacak ve sonucu bu şekilde bitirmiş olacağız. Geldik sekizinci soru kısmına. Şimdi bu biraz uğraştırıcı ama buradan da soru gelme ihtimali işte bayağı yüksek. Niye? Çünkü eşeğ üremede planaryanın, aynı zamanda deniz yıldızının, aynı zamanda gençler kertenkelenin kuyruğu vesaire derken öğrenci burada bayağı bir zorlanıyor. Bakalım hangisi doku düzeyinde, hangisi gençler organ düzeyinde, hangisi üremeyi temsil eder? Şimdi ikiye bölünen planaryanın sayısı artıyorsa, değil mi? Bu bir üremedir. Peki deniz yıldızının kopan parçası yeni birey geliştiriyorsa o da nedir? Üremedir. Ama şöyle bir şey de var gençler. Ben sormadım, sorabilirler. Olası bir durumda deniz yıldızının kol kısmı çok küçük bir noktadan koptuysa, mesela koskoca bir deniz yıldızı, elimi düşünün. Şunlar gençler deniz yıldızı, sadece şurası koptu, kenarı koydu, bu kendisi tamamlamaz. Belli bir oranda kopması lazım. Tamam mıyız? Yoksa diğer türlü bu gençler çürüyüp gider. Bu da kalan da kendisini tamamlar burada. Yani burada birey sayısı artmaz. Aslında doku düzeyinde kendisini tamamlamış olur. Buna dikkat edelim. Ben bunu yapmadım burada. Sıkıntı yaşamayın diye. Sadece söylüyorum ki hocanız sorarsa sorun yaşamayın. İşte bunu istemeyin sonuçta. Kırılan kemiklerin onarılması doku düzeyinde mi? Tabii ki doku düzeyinde. Burada organı baştan aşağı yapmıyoruz yani. Koparılan kertenkelede kopan kuyruğun işler yenilenmesi, bu bir organ düzeyindedir. Organ koptuğu için organ tamamlıyor kendisini. Dikkat edelim. E burada karaciğer gençler baktığımızda bizim için eksik kısmını tamamlamasından da kaynaklı. Bu da ne olacaktı yine? Organ gençler düzeyinde olacaktır. Ve derken bizim için bu konuda bu kısımda bitmiştir. Diğer kısma devam edeceğiz. Sorularımız gençler bitti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Faydası olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.